Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde
büyük Türk ulusunun onca yokluk ve zorluğun içinde
adeta küllerinden yeniden doğarak kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin
100. Yıl dönümünü coşku, heyecan ve kıvanç içerisinde karşılamaktayız.
Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet, düşüncesi hür,
anlayışı hür,
vicdanı hür nesiller ister demişti.
EGET Vakfı olarak Cumhuriyetimizin kurucusu, atamızın idealleri ve düşlemlerinden aldığımız ilhamla
ülkemizdeki eğitilmiş gençlerin sayısını arttırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. Yılı anısına ölümsüzlüğün simgesi olan bu zeytin ağacını
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e olan saygı, sevgi, minnet ve bağlılığımızı göstermek amacıyla buraya dikiyoruz.
Ulu önderimizi ve bu uğurda can verenleri saygı ve minnetle anıyor, aziz Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı en içten duygularla kutluyoruz.
Atam, Cumhuriyeti sen kurdun, bizler onu yaşatacağız.